Bir perşembe akşamından herkese hayırlı akşamlar diyelim. Hayda, tablomuz yine kan kırmızı. Ne oldu? Dün yemyeşildi. İnsanların hafiften şöyle yüzleri gülerken birden piyasayı tekrardan aşağılara doğru çektiler. Evet, herkes ayı modunu konuşuyor, ayı sezonunu konuşuyor. Buralarda ise yani piyasalar genellikle herkesin konuştuğunun tam tersi hareket yapmayı seviyor arkadaşlar. Burada da 70 bin, 100 bin, 200 binler konuşulmaya başlamışken biz ne dedik? Sat kardeşim. Güzel bir kar yapmışsan sat. Sattık mı? Hayır. Ama en son uyarımıza bakın arkadaşlar. Burada satamadınız. Alın size son bir fırsat. Burada da satamıyorsanız kusura bakmayın. Bizi dinleyenlerin birçoğu nakite döndük mü? Döndük. Buralardan toplamaya başladık mı? Evet. Buradaki topladıklarımızı da yine bizim en önemli gördüğüm dirençlerden birisi 51.500 demiştik, 700 demiştik. Buralarda şuradan topladıklarımızı yine bir kar satışı yaptırdık arkadaşlar. Çünkü burası kanalın hem üst hem de güçlü bir direnç olacağını söyledik. Burada bile yine herkes 58 binleri, 55 binleri konuşuyor. Ben de dedim ki hayır arkadaşım, 51.500 üzerine kalalım. Bu bize yeter. Eğer kalamazsak ben zaten satacağımı söyledik. Tabii bu sert, en sonki sert düşüşte ben beklemiyordum. 37.500 ve ardından 35.000 diyorduk ama net bir şekilde 33-32'lere kadar geri çekildik. Buradan bir toparlanma sinyalleri geldi. Ama net bir şekilde de dünkü videomda da söyledik. Dönüyoruz demek için çok çok erken. Kanalın orta bandına doğru bir hareket yaptık. Oradan kırdığımız orta bandı şöyle bir retest hareketi var. Bakalım 37.500 üzerine kalıp özellikle 40.000 denemesi yapacak mıyız? Şimdilik bizim ikili stratejimiz sat sinyali vermiş, hala al sinyaline dönmemiş. RSI'de şöyle bir bakalım. Pardon, yanlış bir şeyi kaybettik. Evet, RSI'de büyük bir uyumsuzluk yok ama şurada dedik ki RSI daha nereye kadar düşecek? <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. <clears throat> Hemen bir çayımızı yudumlayalım. Evet, Bitcoin'e değineceğiz. Haberler var arkadaşlar. Haberlere de bakacağız ama ondan önce ne diyoruz? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Özellikle bütün düşüşlerde millet yanınızda olmazken bizler video çekerek sizlere destek ve dirençlere belirtiyoruz. Elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Sizler de hemen videonun altındaki katıl butonuna tıklayarak, üye ol butonuna tıklayarak bizleri desteklerseniz seviniriz.
Korku endeksine bir bakalım. Korku endeksine diyor. Evet, biraz daha yükselmiş. Özellikle hafta sonu ve başında 10'lara kadar bir geri çekilme vardı. Oradan hafiften bir şöyle maksimumdan bir bakalım arkadaşlar. Evet, yani bir toparlanma, özellikle şuralarda bir 10'lara kadar gelmiştik. An itibariyle 24'e çıktık. Bu ne diyor? Milletin eli almaya korkuyor arkadaşlar. Herkes, bütün YouTuber'lar, bütün haberlerde Bitcoin dibi gösteriyor. Bitcoin büyük zarar ettirdi falan filan derken şimdi bakıyoruz, göreceksiniz arkadaşlar. Her tarafta bir olumlu haber var. Hayda. Şimdi ne oldu yani? Düne kadar herkes sat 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 diyordu. Şimdi piyasalarda bakalım ne tür haberler var. Binance Euro paritesini tekrardan açtı. Yani şöyle bir hemen geçmişe baktığımızda ne diyorlardı? 3 ay önce işte Avrupa Euro paritesini kapatmasını istemişti. Binance de kapattı. Şimdi tekrardan açıyor. Ne oluyor? Yani düşmek için bir sebep buluyorlar, çıkarmak için de bir sebep mi oluşturuyorlar? Buradan da bakın yine bir Avrupa'dan milletvekili 2022 maaşını Bitcoin'e yatıracağını söylüyor Belçika'dan. Bakalım yavaş yavaş siyasi ayaklardan da, yani siyasi kısımdan da Bitcoin hamleleri geldiğini görüyoruz. Piyasalara olumlu haberleri pompalıyorlar. Herkes ayı modundayken şimdi olumlu haber ardı ardına patlıyor. Rusya'dan da bir haber var. Bir hafta önce ne deniyordu? Rusya kriptoları yasaklıyor, tehlikeleri görüyor falan filan. Şimdi de Putin dünkü açıklamasını da söyledik, bugünkü açıklamasını da söyledik. Bitcoin madenciliği yönünde önemli adımlar atmalarını, Rusya'nın bunu değerlendirmesi gerektiğini, dijital ekonomi değerlendirmesi gerektiğini açık ve net şekilde ortaya koydu. İşler kızışıyor. Doğru değil mi arkadaşlar? Yani diğer bütün birçok haberleri okuduk. Sizler için şöyle İş Bankası'ndan da bir haber var. İş Bankası'nın reklamları Roblox Metaverse'sinde yayınlanıyor. Yani artık bankalar, iş dünyası da reklamlarını kripto camiası üzerinden vermeye devam ediyor. Zaten bankaların bu işin ucundan tuttuğunu daha önce de söyledik. Bakalım piyasalar ne yapacak? Bu kadar olumlu haberler var. Tabii çok büyük haberler değil ama olumlu haberleri yavaştan yavaştan vermeye çalışıyorlar ama piyasa ayı modunda maalesef, yani insanlar ayı modunda, insanların eli almaya korkuyor. Peki herkes böyle yapıyorsa piyasalar tersine hareket etmeyi çok sever. Hatırlarsınız şöyle Nisan-Mayıs ayında pardon, Nisan Mayıs ayında şuralarda ne denildi? İşte kurumsallar giriyor, kurumsallar adım atıyor. Ama herkes boğa modundayken tepeden çaktılar. Tepeden çok pis çaktılar, milletin eline verdiler coinleri. Buralarda da yine herkes ayı modundaydı. Obo formasyonlarını dillendiriyorlardı. Bu obo formasyonlar bizi ta yani dibin dibine kadar götüreceğini söylemiş. Yani bu obo formasyonu yaptığımızda bizi 5000, 7000 dolar civarına kadar geri çekileceğini belirtmiştik. Burada güzel bir korku yarattılar, yarattılar, yarattılar. Ondan sonra yukarı doğru sert bir şekilde hamle yapıldı. Arkada bir rüzgar var mıydı? Olumlu bir haber var mıydı? Yok. Piyasa dönmek istediği sürece haberleri sonradan oluşturuyor. Yani olumlu haberler şuralarda patladı arkadaşlar. Yani burada zaten topladılar. Şurada olumlu haberleri piyasaya sürdüler. Sonra yükselttikten sonra herkes buradan ne dedi? 100 bin, 150 bin, 90 bin. Ama piyasa buradan tekrardan milleti şaşırtmayı sevdi. Burada da bakalım yine bir oba formasyonu var demiştik. Bu oba formasyonunda milleti şaşırtacaklar mı? Oba formasyon hedefi geldi mi? Hayır arkadaşlar. Yani bu oba formasyonu hedefi bizleri 20 bin lira, 15 bin lira kadar geri götürtüyor. Evet, şurada belki şöyle bir hareket yapar. Eğer o oba formasyonu bile gelecekse geri şuraya bir denemek zorunda. O yüzden dedim ki benim için iki tane önemli bir direnç var arkadaşlar. Birincisi evet 40 bin. İkincisi yani 43 bin, yani şuradaki bir direncimiz daha doğrusu, yani benim için en önemli direnç 45.600 ama yani şuranın da üzerine atarsak evet olumluyuz diyebiliriz, 43.200 civarı. Şimdi Bitcoin bir formasyon var mı? Yani şurada dedik ki şöyle ekranımızı biraz büyütelim. Cep telefonlarından izleyen arkadaşlar var. Bitcoin ne yapmaya çalışır? Dedik ki şurada bir W ikili dipte yapmış gözüküyor. Şuradaki bir W'nin hedefi bizleri şuraya kadar bir götürür. Geldi mi? Geldi. Yani dünkü videomda da söyledim. Yani bir 38-39 bin bantlarına doğru şuradaki W bizi götürür. Evet, buraya kadar geldi. Buradan bir geri çekilme söz konusu. Nereden döndük? Yani aşağı yukarı şuradaki bir ara desteğimizden döndük. Hem de orta bandı. Bakın şu kanalın orta bandını retest yapmış olduk. Arasaydı bir uyumsuzluk yok. Şöyle bir günlüğüne bir bakalım. Günlükte bize ne diyor? Günlükte de bir uyumsuzluk yok. Düşeni net bir şekilde kırmamışız RSI'da. Buraya kadar bir yükseliş tekrardan olacak mı? Yani günlükte de 35 bandına doğru bir yükseliş olacak mı yarın bir görmek, beklemek lazım.
Yani dünkü videolarda da bakın dedik ki şöyle gelir buradan yukarı yönlü bir hareket yapar. Ondan sonra hafif bir geri çekilir, tekrardan deneme yönünde bir hareket yapacağını söyledik. Bakalım bugün ya da yarın deneyecek mi? Eğer denemezse yön yine aşağı olur. Aşağısı da gelirse 34.700 ama burayı kırarsak burada birazcık oyalanalım. Yani şuranın üzerinde birazcık oyalanalım arkadaşlar. Ondan sonra belki yön yukarı yapabilir. Belki şöyle bir yükseliş trendi de çizebilir ama bunu demek için çok çok erken arkadaşlar. Yani yükseliş trendi kanalı oluşturmak için biraz erken ama sanki şöyle bir şey var. Yani red yediği noktalara baktığımızda evet red yediği noktalar burası açık ve net bir şekilde, yani alt trendden ziyade üstteki trend daha net çalışmış durumda arkadaşlar. Yani şöyle gelmiş bakın buralardan red yemiş, aşağı inmiş. Buradan alıcı toplamış, tekrardan üste çarparak hafiften yukarı çıkıyor. İnşallah şu 34.000 bandını kaybetmeyiz. Kaybedersek evet kademeli olarak nereye gelir? 33.000, ardından 32.000'ler ve 30.000'lerden söz edebiliriz. RSI şöyle biraz toparlansın, 50'nin üzerine atmasını beklemek lazım. Yorumlara bakalım. Yorumların birçoğunu cevapladım arkadaşlar. Cevaplamadıklarıma şöyle bir bakalım. Teşekkürler. Biz de teşekkür edelim Karaköy kardeşimize. 6 aydan beridir bu işteyim. Zararım çok büyük bir olasılıkla 6 ay dediğine göre geriye saydığımızda Kasım, Aralık, Ağustos, yani tam Nisan ve Mayıs zamanı, yani tam yanlış zamanda giren insanlardan bir tanesi. Maalesef hani iki türlü kaybeden insanlar var. Birisi evet maalesef şanssızdır. Yanlış bir zamanda girmiştir. Tedbirini alamayınca da evet zarar büyük. Parasının dörtte üçü gitmiş. Üzüldüm gerçekten. Sizce alsat yapayım mı? Nasıl olur? Yanlış yapmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar eğer alsat yapacaksanız özellikle portföyünüz bu kadar çok geniş tutmamanız lazım. Şöyle söyleyeyim. Daha önceden de tanıdığım bir arkadaşımız, yani internet üzerinden tanıdığımız bir arkadaşımız çok fazla shitcoin soruyordu. O dikkatimi çekti. Bir, eğer uzun dönemciyseniz zaten 6 ay yani çok da uzun bir dönem sayılmaz. Uzun dönemciler buradan tavsiyem major coinlerde dolanmanız. Shitcoinlerde maalesef kar güzel olduğu gibi düşüşlerde sert zarar ettirebiliyor. 6 ay önce özellikle şöyle söyleyelim. Belki major coinlere yani Solana, Avax, Ethereum gibi coinlere yatırım yapmış olsaydı belki zararı bu kadar olmayabilirdi.
İkinci hatası arkadaşlar, yeni girenler sepet yapın diyoruz. Bu sefer sepetin ucunu kaçırıyorlar. Yani sepet yaparken de kontrol edebileceğiniz kadar, yani tutup sepetinize 30-40 tane portföy açmanıza gerek yok. Yani paranızın %70'ini eğer alsat yapacaksanız o ayrı mesele, %70'ini şöyle yani 5 tane coin'e bir yayın. Bunlar majör olması, yani içerisine Bitcoin, Ethereum, DOT, tamam AVAX'ta sol sert yükselmişti. Onlar düzeltmesini zaten bütün videolarımda söyledim. Ben AVAX ve Sol'u listemden çıkardım. Çünkü çok sert yükselmişlerdi. Bunlar biraz daha düzeltilebilir. Eğer ki al sat yapacaksan da dediğin doğru. Yani sepetten ziyade bir üründe yönelmen lazım ve o ürünü çok iyi, dikkatli analiz yapman lazım. Yakından takip etmen lazım. Ama tutup sepet yaparak al sat yapmak biraz zor oluşuyor. Yani zor olabilir. Alfa'yı daha önce de okuduk. Hocam diplerden topladık yukarı yönlü. Yani net bir şekilde zaten ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu iki direncin bir kırılmasını bekliyorum. Eğer aşağı yönlü kırılırsak 32.000'in altında, yani 30 binlerin altında yüklü alım yapacağım. Oralara kadar gelir mi bilmem ama yukarıdaki direncimizi de kırarsak evet oradan da bir ekleme yapabiliriz. Neyse gelelim şöyle, yani yorumların hepsini okudum. Ben de piyasalara sizler gibi yeni bakıyorum. Şu elektrik kesintileri maalesef Kazakistan'da, Özbekistan ve Kırgızistan'da sürmeye devam ediyor. İnternet altyapısı da bu çerçevede yavaşladı. Dentçilere gelelim. Dent ne yapıyor? Dent'teki son durum. Dent'te yani dün bütün baktım tablolarda bir W, şunu bir 4 saatlikte açalım. Yani 4 saatte bir W var. Eğer W'nun kırılımı da, yani şurayı söyledik. Eğer buranın kırılımı gelirse evet W hedef olur. Gelmiş mi? Hayır. Tam buradaki direncimiz yani 27 bandının üzerinden red yemiş. Aşağı toparlayamamış. Eğer yani şurayı kırarsa evet bir W, zaten ikinci belki bir W da çizebiliyor. Yani ww.com yapıyor ama gördüğümüz kadarıyla red 7.27'deki güçlü direnci şurayı bir alması lazım. Ondan sonra 30 direnci var. 31 yani 32 bandı var. 34 var arkadaşlar. Yani kademe kademe gidiyor. Bu dirençleri şöyle bir söyleyeyim. Bazı arkadaşlar merak ediyordu. 36 var. Tabi diğerleri daha çok yolumuz var ama ondan da ziyade bakın şuradaki bir düşüş trendi çizmiştik. Yani bu düşüş trendi kırılmadığı sürece Dent'te sert bir yükselim geleceğini düşünüyorum. Bakalım ne zaman kıracak. Onu biz de sizler gibi bekliyoruz arkadaşlar.
Bitcoin eğer kendini toparlarsa, 38'in üzerine atarsa benim tahminimce hemen yani şuradaki W'yu kırar, 27 bandını kırar. Bu W'nun hedefi de bizleri 31-32 bandına doğru, pardon 31 demişim, yani 30 bandına doğru götürür. Burada güçlü bir satıcı baskısı oluşacağını görebiliriz. Yani aslında 31'de bir ara direnç var. Eğer burayı kırarsa yani 30'da bir ara direnç var. Özellikle ben şu 31 bandının bizi Dent'te gerçekten zorlayacağını düşünüyorum. Şöyle bir RSI'ına bir bakalım ne diyor RSI'nin. Evet, şuradaki düşen kanalı kırdığını gösteriyor. Yani RSI'de kırdım diyor. Ama grafikte kırmadığını gösteriyor. Şöyle bir düşüş trendi çizdiğimizde kırıldığını görüyoruz. Ama şuradaki tepelerden çizdiğimizde, yani bizim zaten çizgimizde şuradaki tepelerden geliyor. Buradaki tepelerden bir kırılma, özellikle RSI'nin 60 bandı üzeri, yani 55-60 bandı üzerinde RSI'da sert yükselimleri bekleyebiliriz. İkili stratejimiz ne demiş? Al mı sat mı yönünde bir şey vermiş mi? Şöyle bir bakalım. Ribbon'ı açalım. Yani dün itibariyle, gece itibariyle sat sinyali vermiş. Dün de demiştim sanki böyle bir sat sinyali veriyor gibi. Maalesef gecenin bir vakti sata dönmüş. Tekrardan al üretmiş ama bugün itibariyle de tekrardan şöyle bir sat oluşturabilirim diyormuş gibi geliyor. İnşallah buradan yönü yukarı olur diye düşünüyoruz. Geri çekilmeler 25, 23. Tabi 23 bandında kaybedersek bizi bekleyecek yer 20 bandı. Dikkat edin, stoplarınızı koymayı unutmayın. Evet, şurada bir W yapısı var. Belki şuralarda dent oyalanacak, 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 oyalanacak. En sonunda şurayı bir sert bir şekilde kırıp sonra bir retest hareketi yapabilir diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar. Dentçilere İnşallah şu terste kalanlar bir an evvel kurtulur dentte. Başka hangi coin inceleyebiliriz? Şöyle bir DOT'a bakalım. DOT ne yapıyor? Özellikle DOT'u şöyle bir temiz, yani DOT'ta da dedik şöyle bir W oluşturabilir. İkili dip var dedik. İkili dip yani W kırdım ettim demekten ziyade şuradaki yani 18-19 bandından satış yemiş, aşağılardan yani 17 bandından tekrardan bir destek bulmaya çalışıyor. Bakalım özellikle DOT yani bugün ya da yarın şuradaki kırılım gerçekleşirse sert hareketlerine başlayabilir diye düşünüyorum. Şu DOT'u şuradan bir açalım da arkadaşlar, daha net çizimlerim buradaymış.
Yani düşen trendimiz de burada farklı bir yerde ama yani şöyle diyebiliriz. Evet, buradaki düşüş trendi daha mantıklı arkadaşlar. Yani asıl yükselişin şu trendin kırılmasıyla geliyor. Bakalım yani şu iki range arasında gidip gidip geliyor gibi geliyor. Özellikle şurada bir satış baskısı var arkadaşlar DOT'ta 19 bandında. Yani şuraya biz bir direnç koymuşuz ama buradaki direnç yani belki biraz daha aşağı indirilebilirmiş ama şöyle baktığımızda evet yani birini birazcık aşağı indirebiliriz. Yani yanlış yapıyorsak hemen düzeltmeyi biliriz. Yani hiç ısrar etmem ama yine oraya kadar gelmiyor. Yani 19 bandında bir direncimiz var. Bu 19 bandındaki bir direnci alalım. Sonra yukarı yönlü hareket edebilir ama DOT'ta özellikle demek istediğim şu. Şunu da bir sileyim. Yani şunların bir önemi yok yani. Neyse bu kalsın çünkü buranın önemli bir direnç olduğunu belirtiyoruz. Yani buralardan alım yapacağım daha önceki videolarda söyledim. Buraya kadar gelir mi bilmem ama DOT yani şu iki range arası ekimle konum. Yani aşağı düşebilir mi? Düşebilir. Daha çok geriye gidebilir mi? Gidebilir. Ama uzun dönemde yani aşağı yukarı nereden alacağınızı bileceksiniz. Evet yani 14'e kadar tekrardan bir atabilir mi? Atabilir arkadaşlar. Yani piyasalarda her an her şey olabilir ama Bitcoin kendini toparlamadığı sürece bütün coinlerde yön aşağı ama inşallah buralardan bir toparlanma süreci hafif de olsa sinyaller geldi Bitcoin'de. Bakalım dönüşü gerçekleştirecek mi? Belki şöyle bir bakın Bitcoin'de şöyle bir kanal çizebiliriz ama bu kanal çizmek için daha çok çok erken arkadaşlar. Yani üst bandı mantıklı ama alt yani band hala mantık çerçevesinde ilerlediğini düşünmüyorum. Şuraya kadar bir yükseliş yapacak mıyız? Neyse DOT'a gelelim. Yani DOT'ta diyeceklerim bu. Özellikle yani şu bandın kırılmasına bakmak lazım. Şöyle bunu bir günlükte açarsak kırılım ne zamana doğru gelebilir diye şöyle bir baktığımda yani 1,5 hafta içerisinde özellikle şu 19 bandı üzerinde kaldığımız sürece kırılabiliriz diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar. DOT'ta nereden destek bulmuş DOT? Ya bakın arkadaşlar yani tam buradan dibin yani aşağı yukarı dibin geldiği yerlerden bir destek bulmaya çalışmış. İnşallah yönünü yukarı çevirir. RSI hala yani şu ikili stratejimizde günlükte net bir şekilde al sinyal üretmemiş ama yani birkaç güne al sinyali üretecekmiş gibi de geliyor. Bakalım önümüzdeki günlere. Bir de Riff'e bakalım. Riff ne yaptı?
Rift'ten sonra evet, Rift'in durumu biraz daha sağlam. Bakın arkadaşlar, yani günlükte al sinyali geliyor Riff. Riffçiler burada mı gerçekten? Yani al sinyali geldim geleceğim diyor. Yani şurada şöyle ortalayalım arkadaşlar. Şurada bir al sinyali üretiyor. Eğer ki özellikle şöyle söyleyeyim, günlükte 27'nin üzerinde bir RSI al sinyali üretir. Yön yukarı doğru olabilir. Neyse hocam, boş verin RSI'yi. Şu grafiğe bir bakalım. Ne yapmaya çalışıyor? Yani ben Rift'te aslında şuraya kadar bir geri çekilme gelebilir mi diye bekledik. Hayır, gelmemiş. Şöyle bir 4 saatinde de bir bakalım. Evet, Rift'te de dedik ki yani aynı Dent'teki gibi W'nun aynı harekette. Yani birçok coin'deki hareketin birebir aynısı. Çünkü Bitcoin'de aynı hareketi yapıyorlar şu anda. O yüzden bir formasyon hala net bir şekilde yok. <coughs> Şuranın bir kırılımı gerekiyor. Yani özellikle şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde eğer Riff bir bandın üzerinde kalırsa, ki zaten şuradaki W'nun hedefi de bir bandı arkadaşlar. Bir bandın üzerinde ekstra mumlar gördüğümüz sürece hafta sonu pazar günü itibariyle evet bu düşeni de kırmış oluruz. Yön yukarı olur. İkinci hedefi gözüne kestireceği yer 13 bandı ya da belki burayı da biraz aşağı indirebiliriz. Yani şu band yaparsak daha mantıklı olur. Şurayı da bir uzatalım arkadaşlar. Yani birinin üzerinde kaldığımız sürece diğer hedef 13.43 bandı olacağını düşünüyorum. 4 saatlikte şurada bir al sinyali üretmiş. Hala sat, net bir sat sinyali de üretmemiş. Ama günlükteki tablo beni daha mutlu etti. İnşallah Bitcoin buralardan aşağı salmasa Rift'te de yön yukarı diye düşünüyorum. Başka bir formasyon yok arkadaşlar. Süper trendine hadi bir bakalım. Süper trendi sat, hala satta net bir şekilde ava dönmemiş. Şurada yani tam bir bandında bir sat sinyali üretecekmiş gibi geliyor. Matic'i çok soran vardı. Matic'i tekrardan bir <coughs> evet. Bakın Matic ne yapmış arkadaşlar? Yani biz dün inceledim mi bilmiyorum. Şöyle bir düşüş kanalı var. Dediğimiz kanaldan red yemiş. İkinci bir red. Eğer özellikle Matic arkadaşlar bugün ve yarın 16 bandının üzerinde kalsın. Başka bir şeye gerek yok. 16 bandının üzerinde kaldığı sürece şu Matic'i de farklı bir KuCoin'den açalım bakalım. KuCoin'de de değil. Başka nereden? Bybit'ten bir bakalım. Çizimlerimiz nerede? Demek ki en baştaymış çizimlerimiz. Oraya gelelim.
Evet. Yani şuradaki bakın şurayı bir alırsak özellikle şöyle söyleyeyim. Yarın sabah uyandığımızda 16 bandın üzerinde kalırsak yön yukarı yine şu bandı deneyeceğiz. Yani 1.7 bandında direnç olduğunu dün söyledik. Bakalım burayı üzerinde kaldığımız sürece, burayı vermediğimiz sürece, yani 1.6 bandını vermediğimiz sürece yön yukarı olacak arkadaşlar. Belki 1.7 bandını kırıp şuraya da 1.9 bandını hareket yapabilir. Yani kırmaya en yakın şu anda Matic'i görüyorum, biliyorsunuz. Matic'in arkasındaki olumlu haberler devam ediyor. Rüzgar arkasına almış. Bakalım bu rüzgarı iyi değerlendirecek mi? Keşke bu rüzgar piyasalar düzgünken, piyasalar aşağı kusmadan önce gelseydi. O zaman daha pozitif yönde bir etki yaratabilirdi. RSI, evet, RSI 50'nin üzerine hala net bir sat sinyali oluşturmamış. Günlüğüne bir bakalım. Günlükte ne diyor? Yani şurada bütün coinlerde bakın şu yapıyı görüyoruz. Bir W hareketi görüyoruz. Bakalım hangisi ilk önce W'yu getirecek. Evet, yani günlükte de belli bir W var. Yani günlükte al sinyali üretmiş arkadaşlar. Yani bugün özellikle Matic 1.6'nın üzerinde kapattığı sürece al sinyali gelir. Bu al sinyali genellikle çok günlükte sık sık gelen bir şey değil. Bakalım arkasından bu rüzgarı estirip yukarı yönlü sert hareketlerini yapacak. Bir formasyonu yok arkadaşlar. Dediğim gibi yani şuradaki bir düşen trendi bir kıralım. Bizim için bu yeter. Diyeceklerim bunlar Matic'te de. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Kanalımıza üye olarak bizleri desteklerseniz seviniriz. Görüşmek üzere.